Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Nihavent Longa'yı anlatmaya çalışacağım. Kısım kısım çekmeye çalışacağız parçamızı. Bu seride Nihavent Longa'nın solfejini yaptıktan sonra sizlere yine hemen akabinde metronomla nasıl çalışılıp nasıl güçlendirilir bununla ilgili videolar da çekeceğim. Şöyle ki kendi öğrencilerimde ya da işte araştırdığım kadarıyla insanlardan şöyle bir tepki var. Metronomla çalışırken metronom aletine uyum sağlayamıyorum. Arkadaşlar bunun sebebi öncelikle şu. Kendi adıma konuşuyorum. Bir eser çalışacak olduğumda ben olsam ilk olarak eserin notalarını ezbere alırım. Yani onu sürekli solfej yaparım. Hiçbir şekilde bağlamamla çalmadan önce onu sürekli solfej yapmanızı öneriyorum bir. Solfej yapıp ezberinize aldıktan sonra eseri daha sonrasında bağlamanızla bu eseri hem yavaş, baskılar güçlü, tezene yönleri doğru olacak şekilde sürekli çalışacağız. Ama nasıl? Olabildiğince yavaş ve düzenli çalışmanız gerekiyor. Öncelikle yavaş olacak. Parçayı A'dan Z'ye, yani baştan sona tamamen eliniz için konuşuyorum. İki eliniz için pratiğe oturtturduğunuzda, örnek veriyorum çalarken, yani acaba bu mızrap alttan mıydı üstten miydi tereddütleri ortadan kalkacak şekilde baştan sona hiç takılmadan yavaş bir şekilde çalabiliyor iseniz buradan sonraki süreçte kademenizin o parçanın gerçek hızına ulaşana kadarki sürecini metronom aletiyle güçlendirebilirsiniz. Metronom aleti çalışmak her zaman bir öğrencinin ya da çalan kişinin faydasına olacaktır. Dediğim gibi önce nota solfejini çok iyi ezberinize almanız gerekiyor. Ondan sonraki süreçte kalıpları, tartımlarını rahat bir şekilde çalabileceğiniz seviyeye kadar yavaş çalışacaksınız. Tamamen takılmadan yavaş bir şekilde baskılar güçlü, notalar doğru yerlere basıyorsunuz. Tezene yönleriniz doğru olduğunda buradan sonraki süreçte işte metronom aleti devreye girecektir ki bu da sizin gelişiminizi gösterecek. Bu şekilde çalışmanızı önereceğim. Şimdi parçayı anlatacağım. Sonrasında da metronomla çalışmaları kanalımıza yükleyeceğiz. Onları birlikte, sazınızla birlikte metronom aletine ayak uyduramıyorsanız benimle birlikte eşlikli çalmaya çalışın. Bağlamamızın kararı do karar. Yani alt telimizi F harfine çekiyoruz. Siz de buna göre akortlayabilirsiniz. Şimdi bu arada neden maske var onu söyleyeyim.
Toplumumuz için, kendi öğrencilerim için bir sosyal mesaj olması adına bundan sonraki videolarımızı belirli bir dönem maskeyle çekeceğiz. Umarım ülkemiz ve tüm dünya bu illetten çok kısa bir sürede kurtulur. Biz ne kadar dikkat edersek o kadar çabuk kurtulacağız diyorum. Hemen dersimize başlayalım. Şimdi birinci bölümü şöyle önce bir çalayım. Bu bölümü iki kez yapacağız. İki Gelibolu kalıbımız var. Re, mi, fa, sol. Re, mi, fa, sol. Sol'e işaret parmağımla geliyorum. Sonrasında la ve si bemol notası kullanacağız. Yüzük ve serçe parmaklarımızla. La, si, la, sol. Yine Gelibolu kalıbı. La, si, la, sol. La, si, la, sol. Bu ikisini birleştiriyorum. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol. Mızrabımız üst alt üst alt diye geldi. Şimdi buradan sonra la, fa, mi. Burada terazi gibi düşüneceğiz. La üstten vurduktan sonra fa, mi, üst, alt, alt, la, fa, mi. Şimdi bu kalıbı birleştiriyorum. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, la, fa, mi. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, la, fa, mi. Şimdi ikinci bölümü çekiyoruz. Diyor ki re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, sol. Do'lar do diye, si'ler bemol olacak. Re, mi, fa, sol. Üst alt üst alt. Gelibolu kalıbı geldik. La, si, do, re. Yine bir Gelibolu. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re. Sonrasında mi, fa, mi, re, do, si, la, sol. Mi, fa, mi, re, do, si, la, sol. Birleştiriyorum. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, sol. Sonrasında burası birazcık zor olabilir. Burada Ankara kalıbını kullanacağız. Bir kez çalayım. Yani şunu söylüyor. La, sol, la, si, la, si, do, si, do, re. Şimdi la, sol, la birinci bölüm. La, sol, la.
Si, la, si, si, la, si, do, si, do, do, si, do. En sonda da re notasına one vuruşuyla re diye yapacağız. Birleştirdiğimizde la, sol, la, si, la, si, do, si, do, re. Tekrar alıyorum. La, sol, la, si, la, si, do, si, do, re. Şimdi bu bölümün tamamını bir birleştirelim. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, sol, la, si, la, si, do, si, do, re. Üçüncü bölüm diyor ki, yani yine Gelibolu kalıplarıyla gideceğiz. Mızraplarımız üst alt olacak. Mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, do, re, mi, fa, do, re, mi, fa. Bu iki kalıbı birleştiriyorum. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa. Tekrar alıyorum. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa. Devam ettiğimizde sol, fa, mi, re. Serçe parmakla ince sol alacağız. Sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re. Sonrasında da do, si, la, sol, do, si, la, sol, do, si, la, sol. Birleştiriyorum. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Şimdi üçüncü bölümü birleştiriyorum. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Tekrar alıyorum. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Devamında şöyle yapacağız. La, si, la, sol. La, si, la, sol. La, si, la, sol. Fa, sol, fa, mi. Fa, sol, fa, mi. Yine Gelibolu kalıbı, dikkat edelim. Fa, sol, fa, mi. Sonrasında re, orta telde la ve re alacağız. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Re'leri yaptıktan sonra alt tele boşta parmağımızla teli susturacağız. Çarpma yapmayacağız. Şeklinde. Yani çok güçlü bir çarpma yaparsak sol sesini elde etmiş oluyoruz. Bunu istemiyorum. Re, la, re. O da sesi kesmeye çalışacağız. Bu üçüncü bölümü birleştiriyorum.
Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, la, re. Buradaki re, la, re'yi üstten vuracağız, unutmayalım. Şimdi arkadaşlar birinci, ikinci ve üçüncü bölümü birleştiriyorum. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, la, fa, mi. Re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, la, fa, mi. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, sol, la, si, la, si, do, si, do, re. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, la, re. Burayı iki tekrar çalıyoruz. Şimdi dördüncü bölümü çekeceğiz. Önce bir çalayım. Bu bölüm üç kere aynı şeyi yapıyor. Diyor ki mızrap üst alt İzmir kalıbı la si, sonrasında Gelibolu kalıbıyla do re re do. Orta telde do'yu aldıktan sonra yüzük parmağınızla la notasının üzerine geldiğinizde burası orta telde re'ye tekabül ediyor. La si do re re do do si si la. Çıkarken de tek bir numaralı parmağımıza çıkacağız. Tek parmakla. La si do re re do do si si la. Mızrap vuruş yönleri hiçbir zaman değişmiyor. Üst alt üst alt geliyor. Sonunda la sol orta telde la sol, sonrasında oktav sole gidiyor. Sol fa ince sol yani. Sol fa Gelibolu kalıbıyla la sol sol fa yapacağız. La sol sol fa la sol sol fa. Şöyle olacak. La si do re re do do si si la la sol sol fa. Sonra yine aynısı. La si do re re do do si si la la sol sol fa la si do re re do do si si la la sol sol fa. Yaptıktan sonra 3 tekrar la si la sol orta telde la si la sol la si la sol fa sol fa mi fa sol fa mi fa sol fa mi re la re. Zaten bu bölümü üst kısımda yapmıştık. La si la sol fa sol fa mi re la re. Birleştiriyorum dördüncü bölümü. La Si, do, re, re, do, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, la, si, do, re, re, do, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, la, si, do, re, re, do, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, la, re. Dördüncü kısım bu şekilde. Şimdi beşinci kısmı yapıyoruz. Burayı bitirdikten sonra dördüncü bölümü ince la ve sol diyez notasına 1 ve 2 numaralı parmağımızı kullanarak la sol la üst alt üst la sol la la sol la yukarı gidip fa sol fa mi re fa sol fa mi re fa sol fa mi re birleştiriyorum. La sol la fa sol fa mi re. Şu anda yaptığımızın aynısını bu sefer orta telde yapacağız. Re ve do diyez alacağız. Re, do, re, si, do. Buradaki do'yu do natürel kullanacağız. Si, do, si, la, sol. Si, do, si, la, sol. Si, do, si, la, sol. Birleştirdiğimde re, do, re, si, do, si, la, sol. Bu iki kısmı birleştiriyorum. La, sol, la, fa, sol, fa, mi, re. Re, do, re, si, do, si, la, sol. Burayı yaptıktan sonra orta telde mi notasına geliyorum. Yüzük parmağım ve serçe parmağımla da fa notasını kullanacağım. Şimdi burada diyor ki mi, fa, mi, re, re, mi, re, do diyeze geleceğiz işaret parmağımızla. Mızraplarımız Gelibolu kalıbıyla gidecek. Mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, re, mi, re, do. İki kalıbı birleştiriyorum. Mi, fa, mi, re, re, mi, re, do. Sonra do, re. Buraya dikkat. 1 2 alıyorum. Do, re, do, si. Si'yi si bemole işaret parmağımla geldim. Do, re, do, si. Sonrasında si, do. Bakın dikkat. Do diyez alacağız. Si, do, si, la. Si, do, si, la. Burayı bir birleştirelim. Do, re, do, si, si, do, si, la. Do, re, do, Si, si, do, si, la. En baştan geliyorum. Mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la. Bir kez daha alalım. Burası 5. bölüm. Unutmayalım. Söylememişsem hatırlatayım. Mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la. Sonrası basit. La, si, la, sol. La, si, la, sol. Fa, mi, fa, sol. Fa, mi, fa, sol. La, si, la, sol. Fa, mi, re. Yani alt bölüm şu. Birinci dolap oluyor bu aynı zamanda. La, si, la, sol. Fa, mi, fa, sol. La, si, la, sol. Fa, mi, re. Bir daha alıyorum birinci dolabı. La, si, la, sol. Fa, mi, fa, sol. La, si, la, sol. Fa, mi, re. Burada röpriz var. Tekrardan buraya kadar geldik. La, si, la, sol. Fa, sol, fa, mi, re, la, re ekliyoruz son ikinci dolaba. Yani mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, la, re. Mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, la, re. Şimdi arkadaşlar parçanın bütününü yukarıdan aşağıya röprizlere ve senyolara uyarak bir çalmaya çalışacağım. Son, 2, 3, 4.
Arkadaşlar elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olur. Elinde notası olmayanlar, bu benim öğrencim de olabilir ya da dışarıdan bu videoyu izleyen bir arkadaşımız da olabilir. Instagram'dan bana bir sayfamızın adına Gökhan Yıkar ya da Armoni Müzik Merkezi olarak arattığınızda bana ulaşırsanız ben size Instagram üzerinden notaları göndereceğim. Sayfamızı takip edip videomuzu beğenirseniz teşekkür ederim. Umarım faydalı olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.